Şimdi Türkiye'de işte İmam Rabbani olarak bilinen ama gerçek adı Ahmed Sirhindi olan bir isim var ki demin ifade buyurduğunuz dinler arası diyalog faaliyeti bugün yapılan bir faaliyet.
Ben o zatın, kusura bakma biraz da sohbeti olsun diye söylüyorum.
Rica ederim.
Bugüne kadar aleyhinde, bugüne kadar demişsem Körfez'de yaptığımız bir kongrede ya kadar onun aleyhinde bir nokta dahi düşüncem yoktur. Ama Ehl-i Beyt'ten Hazreti Fatıma'yı hazırlarken Hazreti Fatıma'nın efendim gazaplanmasını, dünyevi bir gazaplanmadır, bunun hak bir tarafı yoktur. Sözlerini okudum. Allah Allah, beynimden vurulmuşa döndüm. Dedim ya bu adam ne, kimdir bu adam? Evvela bizim Murat onlara, Orhan onlara bir görev verdim. Bunu bir araştırın bakayım dedim ya. Sonra araştırdım. Dediler ki hocam bu bir mutasavvıf değil ya, Keşmiri denilen bir felsefecinin talebesi. İyi elhamdülillah dedim ya, bize yutturdular ama <laughs> iyi ki yani bu tasavvuf değilmiş. Sonra ben temelden beri Sayın Rabbani denilen şahsın mektuplarını okudum. Bunların tasavvufi hiçbir yönü yok. Tamamen felsefe mantıklı yazılmış makalelerdir, mektuplardır. Dolayısıyla ya bu insanın İslam adına yanlış yapması çok basit, çok kolay. Niye? Ya ayeti kerimelerle Cenab-ı Hakk'ın sevdiği, seçtiği, metüsena ettiği ve onu sevmeniz farzdır dediği, onu seveceksiniz dediği, tertemiz olan sen Fatıma hakkında, Hazreti Fatıma anamız hakkında söz söylersen, senin ben aklından da şüphe ederim, dininden de şüphe ederim. Sen kimsin ya? Burada sonra bu konularda akıl yürütülmez ki. Niye yürütülmez? Ayeti kerime hakkında hüküm olarak var. Yani muallakta bir konu değil ki senin aklına müracaat edilsin. Tathira, tertemizdir. Ve Cenab-ı Hak onların temizliğini istediği için temizdir. Anlatabildim mi? Tekit-i nefi istikbal denir buna. Yani Cenab-ı Hak o kadar bunların temiz olmasını istiyor ki temizlikten başka bir sıfatı yok bunun. Ve buna sen bu yakıştırmayı yaptığın zaman o cümle seni helak etmiştir, Allah korusun. Yani orada peygamberlere sahip olduğu sıfatları bu ayeti kerimeye göre Hazreti Fatıma'ya da verebilirsin. Tertemizdir. Peygamberlik sıfatı da budur.
İsmet sıfatı, fetanet sıfatı. Yani bunu Hazreti Fatıma'ya versen vallahi de Allah razı billahi. Nereden biliyorsun? Ayet-i kerimeden. Bak ne diyor Cenab-ı Hak? İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankumur ricse ehlel beyti ve yutahhirkum tethira. Her türlü pislikten temizledi, onları tertemiz yaptı. İsteğiyle beraber. Allah'ın isteğiyle. Yani buradaki yuridullahu ayeti kerimesi tertemiz olsun diye olsun manasında değil. Yaptığını severek yaptı. Allah bunu isteyerek yaptı. Onlar öyle bir temizledi ki istediği için temiz yaptı manası çıkar. Anlatabiliyor muyum? Tathira ayeti kerime. Yutahhirakum tathira. Manası bu. Şimdi Allah'ın temizlemek isteyerek temizlediği Hazreti Fatıma'sını sen, lan sen kim oluyorsun? Anlatabildim mi? Burada efendim ben içtihat yaptım, benim görüşüm şudur. Sen kimsin ya? Allah'ın görüşü, beyanı burada. Tamamen İslam'ı karartmadır. Ehl-i Beyt'e harp ilan etmedir. Ve sonra ben ondan sonra araştırdım, baktım, bunlar gerçekten Ehl-i Beyt'e harp ilan etmişler. Anlatabildim mi?
Ahmet Sirhindi'nin ortaya çıktığı dönem Hindistan'da İngiltere'nin hakimiyetini kurmak adına işte şirketler vasıtasıyla o bölgeye girdiği ve bölgedeki Müslüman nüfusun onlara itiraz edecek ilk kesim olduğu tespitini yaptıktan sonra ortaya çıkıyor. Ve ilk deneme hocam bugün dinler arası diyalog faaliyetlerinin bir aşama ötesi olan Ekber Şah döneminde artık İslam dinini ortadan kaldırıp din-i ilahi diye yeni bir din oluşturuluyor. Ve bunu oluşturan Ekber Şah da hocam Rabbani ile aynı dönemde yaşıyor ve İngilizlerin isteği doğrultusunda böyle bir yapı oluşturuluyor.
Kimin isteğiyle oluşturuyorlar bunu?
Ekber Şah'ın kim olduğu?
Yani böyle bir koalisyonla yeni bir din oluşturacaklar.
Evet.
Yani kıpkızıl gavur olan adamları biz İslam dünyasının başına büyük kutup olarak anlattık.
Evet.
Bu da büyük bir oyun.
Yani Rabbani'nin aynı ekolden, Nakşi ekolden gelen bir anne babanın evladı. Ve Ekber Şah'ın akıl hocası Ebu'l Fazl ile Rabbani'nin hocası olan Baki Billah'ın talebeleri akrabalık ilişkileri içinde ve nedense Rabbani 17 yaşında Şia adı altında Ehl-i Beyt aleyhine kitaplar yazan Rabbani İslam dini ortadan kaldırılıyor, sesini çıkarmıyor. Ve burada da hocam çok ilginç bir gerekçe ortaya sunuyorlar. Diyor ki 40 yaşını bekledi.
Şia ne demek? Onu da vatandaşlarımıza bildi.
Evet.
Şia demek Hazreti Ali tarafı olan, Hazreti Ali'yi seven insan demektir. Sahabelerin en doruk noktadakiler Hazreti Ali'nin tarafıdır. Şiiler.
Ve hani öyle bir oyun ki o dönemde sesini çıkarmıyor şöyle bir gerekçeyle. İşte 40 yaşını bekliyordu. Niye? Çünkü Peygamber Efendimiz'e peygamberlik 40 yaşında geldi ki bu cümleyi şunun için ifade ettim. Kendisini peygamber olarak da ilan ediyor. Hani mücedditliği bir tarafa bırakın, müceddit olarak ilan etmeyi. Bu kurbu nübüvvetle beraber şu sapıklığı ortaya çıkarıyor. İmam Ali'nin velayetine hani yerlere atılmış çöp gibidir diyerek açıkça hakaret ederek demin ifade ettiğiniz ayetleri inkar etmiş oluyor.
Yani kendi kurbu nübüvvetin şeysi olduğu için, eseri olduğu için tabii işte bir adam.
Evet.
Hain.
Maalesef hocam. Ve burada hocam tabii İngilizlerin yanı sıra o dönemde o coğrafyada
Şimdi bunlar peygamberliklerin ispatını da havas ilmi denilen cin ilmi vardır.
evet.
Onu da <laughs> bunlar şimdi büyü ile iş yapan adamlar. Hani derler eskiden bunlar postu yürütürler. Cinci bunlar. Bunların İslam'la, maneviyatla alakası yoktur. Şimdi bunlara az böyle şamarladın mı başlarlar sana cinle saldırmaya. Sen korunmasını bilmezsen cinler seni rahatsız eder. Korunmasını bilirsen de Allah onların belalarını verir. Onu isterseniz ben burada size ve bütün kamuoyun önünde izah ederim. Yani onun da bir formülü var.
Evet.
Bunlar kimdir ya? Senin cinnin kimdir?
Bugün de fazlasıyla uyguluyorlar. O dönemde de uygulayarak kendilerine taraftar topluyorlardı ama işin tabii siyasi boyutu.
Yani bu cinciliğin altına adına maneviyat dediler.
Evet.
Anlatabildim mi?
Evet hocam.
Bunun maneviyatla alakası yok. Buna sihirbazlık denir. Cincilik denir, hüttamcılık denir, şu denir, bu denir. Bu Müslümanlık, irşad, ikaz hiçbir alakası yok. Büyücülük işte.
Evet. Ve hocam bu yapı şimdi o dönemde Hindistan'da yaşayan Yahudiler de var. Ve Hindistan'da yaşayan Yahudilerin özellikle Basra Yahudileri ismiyle anılan Yahudilerin bu Rabbani hareketinin hani yaygın olduğu, ivme kazandığı Kalküta bölgesinde çok fazla faaliyet gösterdiği de belgelerle sabit. Ve burada o hareketin devamı hocam Osmanlı coğrafyasına Mevlana Halid Bağdadi ismiyle giriyor. Ve hani o bu arada Rabbani ile ilgili şu örneği de verelim.
Şeyban hükümdarı Meşhed'deki Ehl-i Beyt hani sevenlerine saldırmak için hani yine de vicdanı onu engelliyor ve bir fetva arayışına giriyor. Bu fetva arayışında bu fetvayı veren de, yani oradaki Ehl-i Beyt evlatlarını katledebilirsin fetvasını veren de yine Rabbani'nin kendisidir. Bu da belgelerle sabit.
Bunların maksadı onların yok olması. Yani aradaki bu farkı ve küfrü görelim. Evet, buyurun.
Hocam aynı şekilde ilham aldığı kişi de hani Bahattin Nakşibend ismiyle anılan o kişi de yine Ehl-i Beyt'e karşı hani o şiddeti bizzat kendisi icra edecek boyuttaydı. Çünkü Kazan Hanı Halil'in bizzat cellatlığını yapmıştır. Peki bu cellatlığı kime karşı?
Kim yaptı bunu?
Bahattin Nakşibend.
Yani Bahattin denilen zat iyi bir cellatmış.
Cellat.
Devam et.
Tam hocam 12 yıl bu vazifeyi icra etmiştir ve kime karşı yaptığını yine Nakşi kaynakların kendisinde görüyoruz. Orada şöyle bir olay anlatılır. Hadikatül Verdiye isimli Abdülmecid Hani isimli çok önemli bir Nakşi şeyhidir kendisi.
Yalnız o zatın izahına geçmeden evvel ben bir meseleyi ortaya koymak isterim.
Evet.
Yani bir insan eşkıya da olabilir. Cellat da olabilir. En büyük günahı da işleyebilir. Ama işlediği günahlardan nadim olması, onlara bir daha dönmemek şeklinde efendim Allah'a istiğfar etmesi lazım. Ve onları hatırladığı zaman eyvah, mesela Hazreti Ömer el Faruk çocuğunu gömdü. Hayatımda iki şey bana etki eder. Birisi işte putları elimizde yapardık. Gıda maddelerinden acıkınca oturur yerdik. Bu geldi mi hatırıma ağlarım. Ama kendi öz çocuğumu mezarını açarak gömdüğüm gün hatırladığımda da orada hıçkıra hıçkıra ağlarım. Bundan da çok pişmanım. Yani bir insanın yanlış yapması beşeri vasıfları münasebetiyle mümkün. Ama Hazreti Ömer'in duyduğu pişmanlığı duyacak.
Cellatlığı da aslında yine o kendi kaynaklarında ifade edilen Seyyid Emir Külal, yani Ehl-i Beyt soyundan gelen Seyyid Emir Külal'in talebelerini kafasını kesti. Onlara karşı cellatlık yaptı. Hatta yani kendi şeyhliğini ilan ettikten sonra da birçok insan ona sen cellatsın diye gördüğü ortamlarda bağırırmış. Ve kaynaklarda geçen bundan en ufak bir pişmanlık duymamıştır. Bu tabi demin ifade ettiğiniz hani üveysilik diye bir yol hani ihdas edip burada hani yani tasavvuf yoluna girmeye çalıştılar.
İhdas ettiler.
Burada da ilk şey hocam Abdülhalik Gücdüvani döneminde İmam Ali'den beri süregelen sesli zikir yöntemini, ki bir tek yöntem vardır. O da İmam Ali'nin tatbik ettiği yöntem.
Ya zaten maneviyatta irşad ve ikaza memur Cenab-ı Hak İmam Ali'yi vazifelendirdi.
Bunu
Hazreti Peygamber de onu nasbetti.
evet.
Yani bu gelişi güzel bir şey değil. Sahabenin içinde bir tek kişidir. İkinci bir adam yok. Sen kalkıp da bunun icraatına, uygulamasına muhalif bir hareketi kimden nasıl alıyorsun? Onu söyle.
Ve hocam orada da şöyle kimden alıyorlar kısmında çok büyük bir iftirayla aslında. Yani Hazreti Ebu Bekir'i silsilenin başına koyarak ve hemen ondan sonra gelen ismin de Hazreti Ebu Bekir'e biat etmeyen Selman-ı Farisi'yi koyarak zaten masa başında bir silsile uydurdukları da belgelerle sabittir.
Tabi Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz teslimiyetin kutbudur.
Evet.
Bir defa o peygambere bu derece teslim olmuş bir adama bu şekilde o yapmıştır şeklinde iftirada bulunmak büyük bir buhtandır. Artı Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimizin böyle bir görevi yoktur. Yani çıksınlar, ispat etsinler. Bunların hadis diye uydurdukları şey Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'den tam 400 sene sonra kaleme alınmış, uydurulmuş hadisler. Bunların hakikatle alakası yok. Anlatabildim mi?
Evet.
Sonra nispet yolunda, yani tasavvufta, silsilede nispet efendim bir insanın, yani bir mürşidi kamilin diğerini nasbetmesiyle ortaya çıkar. Demokratik usulle bir araya gelip 50 kişinin, 100 kişinin veya 500 bin kişinin biz filan adamı kendimize irşad ehli olarak kabul ettik demesi hiçbir mana ifade etmez. Şimdi bunlar ne yapıyor? Böyle bir yol yok. Oturuyoruz. Efendim gel bakalım. Ya Polat, lan sen gayet güzel konuşuyorsun. Ya bir kafana bir sarık da korsak, bir cübbe de giydirse çok da yakışıklı bir şey olursun. Haydi bakalım seni şey seçtik. Bu kadar saçmalık olur mu ya? Bir başkası aynı şekilde, bunlar batıldır. Sen Allah'ın layık görmediği bir makama bir insanı hangi yetkiyle beraber seçebiliyorsun? Yani haşa senin seçtiğin Allah'a icbar etmek, bunu kabul edeceksin. Sen kimsin ya?
Hocam şu yöntemi de uyguluyorlar. Şimdi silsileye baktığınızda mesela öncesinde gelenin arasında 400 yıl, 200 yıl farklar var. Mezara gidiyorlar. Ben onun ruhaniyetinden bana feyz geldi.
Müsaade aldım.
Beni bu yola şeyh olarak atadı şeklinde. Bu silsilede hocam şimdi 12 tarikatın sadece bir tanesinde var. Diğerleri dediğiniz gibi hani kesiksiz, Ve nasb yoluyla gelmiş bir silsileyken, evet, ama bir tek bu yolda ki bu zaten Gucduvani döneminde başlayıp Bahattin Nakşibend döneminde tahkim edilmiş ve onun halifeleri tarafından da öncesinde dair silsilelerin uydurulduğu bir yapı.
Müteselsilen zamanımıza kadar gelir.
Bu bizzat Nakşi şeyhlerinin eserlerinde var.
Şimdi bunlar aynı zamanda İslam dünyasında ecnebilerle çok sıkı fıkı yakınlıkları olduğu için o milletlerin istiklal mücadelesinde kafirler tarafında yer almıştır. Bir de işin bu tarafı var.
Evet hocam. O boyutuyla ilgili istersen örnekler de ben aktarayım.
Tabii şimdi örnek aktara asıl mesele bu.
Evet.
Yani bu insanlar öyle bir oyunu taktik, güzel bir şeyle oynadılar ki. Şimdi futbolda mesela 4-2-4, 4-3-3, 4-2-2-3 neyse. Aynen bunun gibi bu taktiklerle beraber oynamışlar. Ümmeti Muhammed'i maalesef elini ayağını bağlamışlar. Bir düşünün ki Türkiye kaos içerisinde, işgal içerisinde bir ekip, bir insan, bir lider ümmeti Muhammed kurtulsun diye yola çıkıyor. O da gidiyor İngilizlerle beraber anlaşıyor. Sakın ha, kamuoyunu İngilizlerin lehine çevirmeye çalışıyorlar. Böyle büyük zillet olabilir mi? Bunun adına İslam denilebilir mi bir defa? Evet, devam et. Kusura bakma.
Hocam tabii detayları çok fazla ama işin hani Türkiye ilgilendiren boyutu Hindistan'da İngilizlerin siyaset merkezi o dönemde. Yani İngilizlerin siyaset merkezi Delhi ve Londra ve İslam'ı nasıl yönlendireceklerini sizin çok kıymetli eserlerinizde Dini ve Milli Bütünlüğe Tehditler kitabında ayrıntılarıyla var. Ve hocam Hindistan'dan bu hareket Mevlana Halid Bağdadi ile beraber Osmanlı coğrafyasına geliyor. Ve hani onun geldiği dönem o yetkileri aldığı kişinin bağlantıları tamamen İngiliz-Yahudi bağlantıları ve Halid Bağdadi'nin geldiğinde karşısında duranlar da yine Ehl-i Beyt'in soyundan gelen insanlar, Ehli Tarik insanlar ki onun dinsizliğini ortaya koyan eserler kaleme almışlardır. Bu konuda Maruf el-Berzenci Halid Bağdadi'nin dinsizliğini ortaya koyan bir reddi,
Yani Halid-i Bağdadi Ehl-i Beyt'i harbi ilan ediyor.
harp ilan ediyor.
Uzun sözün kısası bu.
Ve hocam bunun ilk olarak icraat olarak da Osmanlı'da 2. Mahmut döneminde tüm bürokratları ele geçirerek Osmanlı'nın kurucu gücü durumundaki Bektaşiliğin yok edilmesi, yani kapatılması ibaresi hafif kalır, yakılıp yıkılıp yok edilmesi faaliyetiyle ilk icraatını yapıyor.
Evet, ortaya çıkıyor.
Evet. Evet hocam, burada tabii 2. Mahmut döneminde Mevlana Halid tüm Bektaşi tekkelerini yok ediyorlar. Ve burada Ehl-i Beyt sevenlerine, Ehl-i Beyt yolundan gelenlerine tarihin en büyük zulmünü yapıyorlar. Ve demin ifade ettiğiniz gibi tarikat yolunun bozmak için hani nasb yoluyla atan silsileleri darmadağın edip artık bundan sonra Şeyhler seçimle atanacak, istediklerimi atayacağım şeklinde fermanlar yayınlıyorlar ve tüm Bektaşi tekkelerine Nakşi kişiler atanıyor. Halit Bağdadi'nin adamları atanıyor. Ve bunun sonucunu hocam özetle şöyle görüyoruz. Osmanlı'nın yıkılışında İngiltere'nin tüm işine gelen eylemlerin başında Nakşi şeyhler var. Tüm isyanların başında. Ve Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nı verdiği sürede karşısında olan tüm isyanların başında yine Nakşi şeyhler var.
Şimdi burada bir cümle söyleyeyim müsaadenizle.
Buyurun hocam.
İslam'a hurafe ve bidat sokanların tamamı ecnebi kökenli olduğu için bendeniz bunu dini ve milli bütünlüğümüze yönelik tehditler adlı eserimi hazırlarken tespit ettim. İngilizler Sömürge Bakanlığı vasıtasıyla İslam dünyasını böyle hegemonyalar altına aldı. Her tarafta, her kanalla İslam dünyasını kendi eline alabilmek için ajanlar yetiştirdi. Mesela düşünebiliyor musunuz? Geliyor adamlar İstanbul'da tekkede, zaviyede, medresede adam yetiştiriyorlar. 7 yaşında çocuğu gönderiyor buraya. 15, 16, 20 yaşına kadar okutuyor burada. Konya'da okutuyor, İstanbul'da okutuyor, Kayseri'de okutuyor, Bursa'da okutuyor. Burada binlercesi var. Ajan olarak İslam dünyasına gidiyorlar. İslam dünyasında bu fitneleri bu şekilde organize ediyorlar. Yani bu kendi bir kişinin yaptığı bir icraat değil. Anlatabildim mi? Evet, devam edin, kusura bakma.
Hocam burada hepsi ifade buyurduğunuz gibi Arapçayı, Farsçayı çok iyi konuşan, Kur'an'ı çok güzel okuyan, sakallı, cübbeli, sarıklı kişiler. Ve bunlar bir kanaat önderi, bir tarikat şeyhi olarak Kurtuluş Savaşı'nda insanları yönlendirip ve şöyle fetvalar veriyorlar. Mustafa Kemal ve askerleri bunlar eşkıyadır. İngilizler necip bir millettir. Biz bunlarla savaşamayız. Savaşırsak helak oluruz diye fetvalar hazırlıyorlar ve bu fetvalar Yunan uçaklarıyla dağıtılıyor. Hocam aynı olayı Hindistan'da görüyoruz. Hindistan'ın İngilizlerin eline geçme sürecinde bir tek Müslümanlar karşı çıkmıyor. Hindular karşı çıkıyor, tüm unsurlar karşı çıkıyor, Müslümanlar çıkmıyor. Neden? Çünkü bahsettiğimiz o Nakşi etkisi altında olduğu için İngilizlerin aleyhine hiçbir faaliyette bulunmuyorlar. Ve son olarak hocam, Cumhuriyet kurulduktan sonra da ciddi isyan faaliyetinin içinde bunlar var. Ve bugün geldiğimiz noktada da demin sizin ifade buyurduğunuz gibi Türkiye'yi Suriye'yle savaştırmak, Türkiye'yi Irak'a sokmak ve Türkiye'yi hani Müslümanla
Türkiye'yi, İslam dünyasını tamamıyla kavgalı hale getirmek, Türkiye'yi bitirmek.
ve yok etmek. Evet, yok etmek için hep başrolde bunlar bulunuyorlar.
Evet.
Sizin ama Ehl-i Beyt açılımlarıyla beraber inşallah bunlar da son bulacaktır diyorum hocam.
Ben Ebu Talip Hazretlerine kafir diyen adamın efendim cemevi açtığını duyuyorum, açacağını. Tabii onunla beraber işbirliği yapan Avrupa ajanı bir adamı da tanıyorum. Onu da ben tanıyorum. Bunlar şimdi ecnebinin kafasıyla Türk İslam toplumunu yok edebilmek için hazırlanmış projenin parçaları. Bunları milletimizin çok iyi görmesi lazım.